Shadow Fight iki oynuyoruz. İkinci bölüm. Biliyorum evet, uzun, za uzun zaman oldu Shadow Fight çekmeli. Şimdi gördüğünüz gibi. Şimdi bir girelim şuna. Ne varmış o? Dağ. Hermit yendim o bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. O bir saat ömrümü aldım. Tabii her şeyi maksamadığım için aslında olmaz galiba. Aynen aynen be. Bir şey olmaz. Üf. Önemli yerlerine vurduk onun. Dermanı kalmaz artık. Arkadaşlar yarın da gelebilir bu arada. Zaten annem benim video çektiğimi biliyor, bir şey demiyor. Ama abimden saklıyorum çünkü abim kızıyor. <laughs> Allah hayır hayır hayır. Allah. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Arkadaşlar ben neden sessiz oluyorum? Arkadaşlar daha iyi yenmeye çalışıyoruz. Abone like atmayı ve yorum atmayı ve bildirimleri açmayı işte ne yaparsanız yapın, bana ne ya ben bundan. İzlersiniz artık, izlemezsiniz ki. Bu videoyu hiç kimse izlemeyecek, görüntüleme yok diyecek. Vurdum kafana. Ben hafif adamım oğlum, ben hof adamım. Of, adam on beş tane kritika. Aa, şok değdik. Tamam, al bakalım. Şu an kardeşim konuşuyor bir şeyler. O brutal yapmışım. İstesem fantastik yaparım dermişim. Ben yapamam. Nasıl yapabilirim? Ben daha sadece ne yapmıştım? Impop, impop. Lan neydi? Agresif ya. Agresife. Agresif ya. Arkadaşlar reklam gelecek. O yüzden ben videoyu durdurdum. Evet arkadaşlar, reklamı geçtikten sonra bir daha geldim. Yine yapacağım bunu. <laughs> Zordayken denerim. Ama arkadaşlar beni de hofadan beklemeyin yani. Tutumluluk moduna nasıl girebilirim? Ben ne o şey korkusu var. Burası kasabın yeri abi. Neden kasap yok o zaman arkada? Kasabın yeri olması gerekmiyor mu arkada? <laughs> Evet abi, benim esprim çok komik değil mi? Şimdi bu yan kesici, bende kan biçici. Ne oldu la? Ne oldu?
Hop arkadaşlar, sesler gelebilir. Ben şu an arkadaşlarımın evindeyim ve arkadaşım da YouTuber, evet, nasıl bir fantastik. Üf, öldürdüm. Yan kesici. Arkadaşlar. Kardeşim dedi ıslık çalıyor. Arkadaşlar yorum şey yazar mısınız bunu izleyenler? Annenizin bir kere size söylediği yalanı yazar mısınız? Oradan oğlum. Böyle tekle atıp bir vur diyecektim. Hayırdır sana. Bir daha yükseltmeyle uğraşmayacağım. Yükseltmiyorum zaten, yükseltmeyle uğraşmıyorum. Arkadaşlar en son kaldığımda Linux'teydim. Ama şimdi neredeyim? Kasap. Ben neden böyle bir şey yaptım lan? İkinci bölümü kasapta başlattım. Öbürküsünde o zaman videoda başlatayım, tam olsun. Fena değil. Sonra profile bir git bakayım ne yapıyormuş. Ne veriyormuş? Silah mı göstereceğim bana lan? Ben kobrayı istiyorum ama. Arkadaşlar yine reklam gelecek. Ben şu videoyu durduruyorum. Dur. Daha gelmedi. Geleceksin gel la. Ne uğraştırıyorsun? Neyse. Arkadaşlar sizi biraz erkenden aldım şu an. Yani girmesini bekliyoruz. Reklam izlememek için oyundan her şeyi silip bir daha yaptım. Evet, evet bencilliğim çok güzel. Evet. Ya ne zaman gireceğine? Hayır, Hermes'in kılıcının. Tövbe estağfurullah tabii de. Böyle girsem ne olur, tek yerim doğru. Ne dakika, ben şuraya girecektim en son ya. Muhteşem seri ulaş ulaşmak sonunda sana çok yakın bir şey yapıp. Abi ateş topu ne lan? Abi nasıl yapabilirim ben onu? on, on dört seviyeden on altı. Zırh. O. O. Mihver. Kask. dokuz bin mihver. Ben bunu alayım daha iyi. Ha, şimdi kılıcı yükseltmek. Oo. Aa, ben neden bunu aklıma gelmedi? Aa. Neyse geri ödeme yapıp mı? Yok. Kask. Neyse ben şunu almayacağım. Almayacağım. Ne diyormuş? Nasılmış? O öyle tekme ne oluyor öyle?
Yani sonunda bana gösterdin. Sonunda bana gösterdin. Bilmiyordum bu arada. Hep ben diyordum ki bunlar nereden buluyor? Zora düşmüş la bu. Birkaç yer görmek ister misin? Önce bu kasaptaki en sevdiğim yeri göstereceğim. Nefesini kesecek şimdi ve sonsuza kadar. Aha yanındakine bak. Kasabın karısını da öldüreceğim. Kimse öldüreceğim. Kuş, muş, turuş. Turşucuk. Abi ben böyle konuştum da. Yenilme. Şu an dışarıdan sesler geliyor. Tabii de Efe'nin teyzem aşağıda olduğu için, bir de kız olduğu için o yüzden kızıyor ona. Bir yerlere gitme diyor falan. <clears throat> O yine şu dedi. İyi. Köpek mi geliyor lan orada? Diyenler varsa artık. Aa kuş. Es, beni hafife alma. Ben böyle tekmelerim seni. Seni bu sefer sonra tekme birisi gelirse var ya. <sighs> Arkadaşlar bu kaç dakika olmuş? yedi dakika olmuş. Kapı sesi geldi. Ay tuvaletine başlayacağım senin ya. En nefes kesici değil ki burası da, bildiğin çöl. <laughs> Arka plan çöl resmen ya. Hayır, videodayım. Videodayım. Video dursu, durdursun dedi değil mi? Shadow fight. Eh. Shadow fight. Ah. on beş bin T L mi? Ben bu işi sevdim. Ben zarar verme. Sadece yanlış insan arasına karıştım. Gitmeme izin ver. Sana şeyi dolandırmayacağımı söz veriyorum. Hayır ya. Sus be artık be. Oha yirmi yedi bin. Of. Arkadaşlar gir artık, gir gir. Arkadaşlar bakın böyle. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar sizi yine erkenden aldım. Yine bekleyeceksiniz mecbur. Neyse ben sizi yormayayım. Arkadaşlar sizi bu yerde yaptım. Şimdi İki, iki box, iki enerji bittikten sonra bitireceğim videoyu. Aynı kılıcı alacağım kim söylemedi. Hmm, tamam, zırh alabiliyor mu? Hayır hayır hayır. O içimde kaldı benim, o içimde kaldı. O içimde kaldı, o yüzden. Şu turnuvayı yenmem lazım. Kavgacı, senin dokuz canın mı var? Her yerde çıkıyorsun önüme. Ne oldu la?
Geldim Shadow Fight.
Hayır hayır senin Shadow. Neyse ben de Shadow canım. Hem de ikinci bölüm. Zaten söyledim Efe'ye. Efe de çekti. Onun kanalına bakarsanız görebilirsiniz.
İsmini biliyorlar. Biraz ses var ha.
Harika Efe otuz bir ismi.
Değiştirirsem hı?
Değiştirme.
Neyse.
Ha değiştir be.
Bakabaylar. Neden? otuz bir, otuz biri mi çıkarayım?
otuz biri çık çıkart yeter.
Hayır oğlum harika otuz bir işte. otuz bir. Sen kimle savaşacaksın? Hermit bir, birinci koruma mı?
Hayır. Ben Hermit'i geçtim oğlum mu?
Kasap birinci koruma.
Birinci korumayı çoktan yendim.
Has kasabın.
<laughs> Kuş, kuşu öldürdüm. Tabi videomu izlersen görürsün. Hi, videomu, videomu izlediğini sanmıyorum ki.
Ben senin videonu şu an izlemiyorum ki. Sen videoyu bile yayınlamadın ki.
Hayır, ben bunu atsam yine izlemeyeceğim. Ne fark var senin?
Yok sen benimkileri izlemiyorsun.
Çünkü Anna Borola'dan anlaya racon.
Her Abi evrendeki en güzel video. Evet ben kupa para kasacağım dedim arkadaşlara. O sırada kasmıyorum ben.
Ay senin. Arkadaşlar videoyu durdururum yine. Yine bu akran çıktı. İlla başka odaya gitmek zorunda.
Ne çıktı?
Öldüm arkadaşlar, ekmeğe düştüm.
Oğlum interneti kaparsan gidiyor.
İnterneti kapatarsam eksi x rekorder kapatmayı durdurur mu?
Abi gel gel.
Neyse arkadaşlar.
Geç geç pot yiyor.
Dur arkadaşlar. Şimdi videoyu yine başlattım. Efe şu an Hermit bölgesinde. Oyunu Hermit'in ne kadar zor olduğunu anladım mı Efe? Ben nasıl yendiğimi bilmiyorum Efe.
Abi Hermit'i yen, yeneceğim ama videoda yeneceğim.
Ben videosu.
Adamlara söyledim para kasacağım dedim. Para kasmazsam söverler bana.
<laughs> Doğru bu arada. Bu takipçilerin işi olduğu için.
Para kasmam lazım o yüzden.
Arkadaşlar aslında biz beş bin abone geçmeden şey yapmam. Tam o zaman gaza geliyorum.
Arkadaşlar siz benim yüzümü de gördünüz.
Gaza geliyorum, turnuvayı tutumluluk modunda deniyorum. Ay abi şanslı. Senin de mi dokuz canın var?
Tutumluluk değil lan. Tutunma o, tutunma. Tutumluluk değil.
Tutunma.
Tutunma evet.
Tutunmalık. <laughs> Ben böyle söyleyeceğim. Tutumlu mod. <laughs> Yine bizim benim kardeş çık. Hay senin. <laughs>
<laughs>
Evet, videodayım şu an, haberim varsa. Ya biz
Hayır donuna başlayacağım ya. Kupa kasmam gerek.
videonun videonun içine ettin ya.
Kupa kasmam gerek diyorum, adamın dünden haberi. Of böbreğim yordu.
Üf.
Abi benim kupa kasmam. Ne kupası lan? Ben iyice o işi Brawl Stars'a döndürdüm.
Ya Efe öldüm, sus artık ya.
Para kasmam lazım oğlum.
Ya sus. <laughs>
Para kasmam lazım.
Sus sus.
Para.
Sus.
Para lazım.
<laughs> Sus ya. Abi bana.
Adamlara söz verdim oğlum.
Bana.
Söz verdim oğlum para kasacağım. Kasmazsam söverler.
Oha ne yaptın lan, şans da orada. Hadouken çekti, Hadouken mi?
Sen de mi imkansız doğru deniyorsun lan?
Yorgunda deniyorum. Tutumluluk modunda.
Hay tutumluluğuna başlayacağım oğlum.
<laughs> Ben tutumluluk diyorum. Tutumluluk mu? Tutunma modunda yapıyorum işte ya. Tutunma modunda.
Arkadaş bu ninja da çok zor ya. Al işte ben nasıl yeneceğim şimdi?
Buradaki ninja daha zor. Oradan beleş altı bin T L kazanabiliyorsun.
Nasıl kazanıyor?
altı kişiyi yenmeden üç kişiyi yeniyorsun ve altı bin <laughs> kazanıyorsun. Ben de öyle, ben de böyle oluyor, tamam. Yani sana bir tur yeter.
Çok güzel perfect'imi yazdım ninja.
Şanslı şansın söndü şimdi bana gelince.
Gel gel.
Biraz şanslıydın ilk turda da neyse. Biraz şey.
Lan ninja öküz ninja.
Biraz.
Adamın kriz, adam kriz, adam kriz kılıcıyla akciğerimi böldü.
Oo. Hayır. Hayır, gaza geldim, gaza geldim. Hayır, öldüm. Gaza geldim diye öldüm. Hayır böyle işe. Ya sen ne yapıyorsun? Aa yine mi ya? Yine internetim kapayım ya. İnşallah video durmaz. İnşallah durmaz değil mi video? Hadi ya. Arkadaşlar beklemeniz lazım.
Arkadaş reklam olacağına başlarım şimdi. Kupa.
Arkadaşlar yi ağlama çıktı. Yine ağlama çıktı. Bu sefer benim sayemde çıktı ağlama. Ee? Şanslı, şansı, şansı söndü, şansı. Haha, şanslı çünkü o. Dokuz canlı. Al bunu kafana. Sen neden şok yemiyorsun? Senin. Gel bakayım buraya. Of adam gibi oynayacağım. Çok rahatım.
Tumluluk modu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Ben hiç o hançerim güzel de. Hop öldü. Abone olmayı ve like attınız mı? Attıysanız teşekkürler ve et, ettiğiniz tüm dualar kabul olsun, amin.
Hay amına ya. Ölmüyor.
Aa, kafama çok pis vurdunuz. Hop.
Öküz müsün oğlum öl?
Küfür etme lan.
Öküz küfür mü?
Küfür değil ama. Şişko mu diyorsun? Kime diyorsun lan şişko? <laughs>
Kime diyorum oğlum ben?
Kime diyorsun, birisine öküz dedi oyunda.
Ninja dedim ya. Çocuğum sen ne yapıyorsun ya? Sen deli misin arkadaş?
Hop hop hop. Hop.
Biliyorum. Oğlum uyandırdın çocuğu.
Sus be.
Uyandırdın çocuğu ya. Şimdi ben sallıyorum çocuğu.
Boş yapma. Uyanacağını ne bilebilirim?
Gelmiş ses yapıyorsun çocuğun başında.
Ne ses mi yaptım? Bir gün baktım camdan. Fızdet dedik alt üstü bir.
Ay fızdatını şimdi.
Onu duyan çocuk.
Ya tamam tamam be. Sen de eşek gibi. Anırma be eşek gibi.
Arkadaşlar on beşte on beş seviye olunca inat size kusursuzun baltasını götüreceğim. Göstereceğim ama bu bu yerden gidip video bitirmem lazım. <laughs> Arkadaşlar rahat yere geçtim. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.